Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce de söylediğim gibi üniversite ve bölüm tanıtımları ile ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi yanımda yine eski bir öğrencim var, Yavuz Selim Kömürlü. Yavuz Selim, kısaca kendini tanıtır mısın?
Ee, Ben Yavuz Selim Kömürlü, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Cihan Hoca'nın iki bin on sekiz çıkışlı öğrencisiyim ve e, hala öğrencisi olmaya devam ediyorum. Aynı zamanda kendisi dayımdır.
Evet, manevi yeğenim. Ee, tabii senin üniversite girişin çok olaylı oldu. İşte son üç hafta, dört hafta kala sayısaldan T M'ye geçip ve e, kısa sürede çok yol alanlardansın.
Evet. T M'ye geçmem.
Buna da değinebiliriz konuşmanın içinde.
Tabii ki.
Ee, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde okuyorsun. Şimdi bizim için, yani benim için önemli çekimlerden birisi bu. Şundan dolayı İzmir Demokrasi Üniversitesi herkesin kafasında büyük bir şey.
Hı hı.
E, muallak hani yazılım, hani İzmir işte böyle.
Yazmayalım mı? Benim de öyle olmuştu.
Evet evet. E, o süreçte özellikle bir de yeni açıldığı süreçte İzmir Katip Çelebi şimdi çok e, yukarıda kaldığı için biraz e, oradaki, oradaki memnuniyet biraz daha az.
Evet. Ha, Karşıyaka taraflarında.
E, bununla ilgili o yüzden e, bu kısımdan sorular soracağız. Şimdi e, önceki videolar yayınlanmaya başladığı için artık sorular üç aşağı beş yukarı biliniyor.
Hmm.
Sen de e, izlediysen mutlaka izle, yani evet, yani benzer standart sorular.
İzledim birkaç tanesini, evet. Berfin'le Yaren'inkini izlemiştim.
Evet, evet. Onları yoldan kapıp aldım. O çok komikti yani. <laughs> Yaren'i, hele ki Yaren'i almam çok komikti. Ee, şimdi önce kampüsle ilgili, sonra üniversiteyle ilgili, e, bölümle ilgili, şehirle ilgili sorular soruyorum.
Hı hı.
E, şimdi ikinci sınıf bitti.
Evet, üçe geçtim.
Üçe geçtin. Zaman hakikaten iyi geçiyor.
Su gibi.
Süresiz, hele ki pandemi süreciyle süresiz geçmeyi e, herkes geçti yani.
Evet.
Ortalama kaç?
üç altmış yani saçma bir şekilde.
üç altmış.
<laughs> İlk dönem bir kırktı.
Ortalaması mı üç altmış?
Evet, benim şu an üç altmış.
Ortalaması üç altmış. Pandemi bazıları, evet, evet.
Bana yaradı. Çok hoş oldu.
Krizleri fırsata çevirmek diyorsun.
Sevdiğim bir şeydir.
Bizde hep ödev sordular. Sizde ödev verdiler mi? Ödev verdiler.
Bize de ödevdi. Word belgesine yazma, araştırma.
He. Ödev daha iyi ama yani.
Eğitim olarak değil bence. Çünkü araştırıyorsun, ne nerede onu öğreniyorsun.
He. Evet, evet.
Hoş oluyor yani.
Hani araştırmayı daha sevk ettiği için daha iyi gibi geliyor.
Evet. Online sınav bence sağlıklı bir yöntem değil bu süreçte.
Hı hı. Bence de. Bence de değil yani. Ee, şimdi başlayalım. İzmir Demokrasi Üniversitesi'nin bir kampüs yaşamı var mı?
Kampüs yaşamı var ama kampüs yok. Yani kampüs yaşamı kampüste olmuyor.
Değil mi?
Çünkü kampüs dediğimiz şey küçük bir bahçesi var. Kantin var içinde, oturma yerleri ama daracık bir yer. Okulun konumundan dolayı etrafı e, resmen kampüs gibi ayarlandı ikinci sınıfta.
Hı hı.
İlk sınıfta ben de zaten e, düşünüyordum niye geldim, değiştirsem mi, beğenmemiştim.
Hı hı.
Ama ikinci sınıfta e, üniversitenin orada olmasına faydalanıp yanına kafeler açıldı.
Hı hı.
İşte İzmir'in en büyük A V M'si yapılıyor şu an. Yani koskoca Göztepe'nin stadyumu okulumuza bir yüz metre, elli adım altmış adım mesafede şu an.
Hı hı.
Ve direkt etki ediyor bu. İnsanları çekiyor. Bir de Göztepe zaten taraftar grubu oldukça iyi bir yer.
Hı hı.
Yani orada artmaya başladı artık. Daha kıvıl kıvıl, çeşit çeşit insanlar. Güzel oldu. O yüzden şu an ben kampüs hayatından olmamasına rağmen memnunum.
Evet, yani e, genel çevresi öğrencilerin e, yani e, bir kampüs yaşamı gibi hayatlarını sürdürebileceği alan tanıyor diyorsun.
Evet. Evet. Sahil on dakika zaten.
He.
E, bu da çok büyük bir avantaj tabii ki.
Evet.
Yani mesela özellikle dokuz Eylül yazanlar e, Buca tarafına gidiyorlar.
Evet.
İşte İzmir Katip Çelebi e, Çiğli tarafı mıydı? He, Çiğli tarafı diyorlar değil mi?
Karşıyaka'nın ilerisinde evet. Evet.
O tarafta İzban'la bir yolculuk sonrasında e, gidiyor.
Gitmek gerekiyor.
Sen daha çok merkezi Ege Üniversitesi ile eşdeğer o zaman. Ege Bornova'da şimdi yani.
Ya Ege aynen aynı uzaklıkta.
He,
Kona, merkezden yani konaktan Ege yarım saat. Bizim okulla konaktan yarım saat ama farklı açılarda, farklı yönlerde.
he. Bakır yani bu bilgin var mı merak ediyorum. Ee, orada okuyan öğrencim yok da o yüzden vardır belki de bilmiyorum.
Umur olması lazım. Umur Alp.
Umur Alp mi? Bak, Bakırçay'da mı okuyor?
Evet, Bakırçay Hukuk.
Bakırçay'ın neresinde İz- İzmir'in?
Bakırçay Menemen tarafında yine o İzban muhabbetinin olduğu zamanlar hani Bornova'nın ilerisinde.
Hı hı. O zaman Çiğli'nin daha yukarısında.
Ya en son duraklarda Aliağa durağının oralarda olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı uzak yani merkeze. O yüzden pek tercih edilmiyor konumundan dolayı.
Hı hı.
Hani etrafında da yerden dolayı, konumdan dolayı bir şey de yok.
Hı hı. O zaman Umur Alp'i vurup Umur Alp'le de bir çekim yap.
<laughs> Onunla <laughs> evet onunla konuşmanız daha mantıklı olur.
Umur Alp bayağı bir söylenir herhalde.
Ben de pek bilgi sahibi değilim.
Evet, evet. Hı hı, anladım. Ee, üniversitenin sosyal kültürel faaliyetleri var mı? Yani sen üniversiteye gittiğinde e, seni bir karşılayan oldu mu ya da işte kendi e, bölümünün kulüpsel faaliyetleri var mı?
Hı, şöyle kendi bölümümün sadece e, hukuk topluluğu var. O da zaten biz açtık ilk öğrenciler olduğumuz için.
Hı hı,
E, hep biz bir adım attık ilk öğrenciler olduğumuz için. Mesela basket kulübünü biz kurduk, voleybol kulübünü biz kurduk. Ben ilk gittiğimde zaten bir basket kulübü muhabbeti vardı.
hı hı,
O hiç yabancılık çekmedim o yüzden. Direkt girdim. Zaten önceden bu WhatsApp olayları oluyordu hani.
hı hı,
Açılmadan önce, okula gelmeden önce. Orada bir ortam kuruldu. Sonra oraya gittik. Basket üzerine yoğunlaştık.
hı hı,
Arkadaş edindim filan filan. Ya okulun dediğim gibi sahil on dakika olduğu için bu sahil kenarında sahalar da var bir sürü.
hı hı.
Orada da sürekli oynuyor oynuyor bir çevre edindik.
Bu belediyenin sahaları mı? Yani yoksa okul? Hı hı,
Belediyenin bedava yani okulun değil normal belediyenin yaptığı böyle sırayla sahalar var deniz kenarında.
hı hı.
Orada oynuyor oynuyor iyi oldu.
O zaman şey bir belediye üniversitesi gibi. Belediyenin tüm imkanlarından faydalanıyorsunuz.
<laughs> Evet evet.
Yani
Ama devlet üniversitesi olmasına rağmen şey yok o fazla e, hibe olayları, yatırım olayları yok.
hı hı,
Yavaş yavaş yapılıyor bunlar.
hı hı, anladım. Ee, peki diğer e, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde hangi bölümler var farklı? Bildiğin aklına gelen.
İzmir benim bildiğim e, tıp var.
Hı hı, hı hı.
Onun sıralaması iyi diye biliyorum. P D R olması lazım. Endüstri mühendisliği, elektrik mühendisliği, inşaat mühendisliği, e, uluslararası ilişkiler, işletme, maliye.
Bunların hepsi bir binada mı?
Evet.
Tek bir binam var yani. Ben
Tek bir bina değil, üç bina var aslında. Onu bu e, gelen tepki, bir tanesi Kemalpaşa'da hazırlık kampüsü. Gelen tepkilerden dolayı çünkü Kemalpaşa kötü bir yer.
evet.
Onu sağlık binasının olduğu ikinci binaya taşıdılar. Yani sağlık binası ve ana bina olmak üzere ayrılıyor.
Hı hı, hı hı,
Ana binada bu bahsettiğim çoğu bölüm var. Sadece sağlıkla alakalı olanlar hani diş olur, tıp olur.
hı hı,
Onlar sağlık binasında hazırlıkla beraber.
hı hı.
Ana kampüste işte diğer bölümler var.
Ee, peki onların faaliyetleri var mı? Yani üniversite e, böyle sadece e, şimdi sosyal ve kültürel etkinlikler derken ya da kulüpsel faaliyetler derken farklı bölümlerden öğrencinin iç içe geçtiği e, kulüplerin olması lazım.
Hı hı.
Yani sadece sizin bölümdeki öğrencilerin katıldığı bir kulüp mü var yoksa karma diğer bölümlerden öğrenciler var mı?
Hı hı. Tiyatro kulüpleri, müzik kulüpleri var. Ondan çeşitli öğrenciler katılıyor. Bahar şenlikleri diye muhabbet yapıyorlar mesela. Bahar şenliklerinde işte bu dediğim kulüpler, tiyatro kulüpleri, müzik kulüpleri gösteri falan yapıyorlar.
Hı hı,
Böyle boya şenlikleri falan oluyor.
hı hı,
O küçük e, Kampüs dediğim alanda kullanıyorlar böyle şeylerde.
Alanı. Hı. Yani bahar şenliği yapılıyor o zaman. Geçen sene yapıldı, bu sene olmamıştır.
Yapılıyor. Ama mesela e, kim gelmişti? Önceki sene galiba dokuz Eylül'e Pera falan geldi.
Hı hı.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Kendi öğrenciler çalıyor, kendileri söylüyorlar.
Evet. Kendi içinizde, kendi meşrebinizce bir e, bahar şenliği.
Aynen, <laughs> aynen. Kendi imkanlarımızı değerlendiriyoruz.
Ama peki e, bir kampüs yapılma olayı falan var mı başka yere?
Karabağlar'a yapıyorlarmış kampüsü. İnşaatı zaten önceki sene başladı. Ee, onun şeyini göstermişlerdi.
Ama Karabağlar çok
Karabağlar güzel bir yer değil. Umarım bana yetişmez kampüs yapılması.
yetişmez. İki yılda yetişmez.
Hiç istemiyorum. İstiyordum en başta hani kampüs dediğim gibi birinci sınıfta müzdariptim bundan. Keşke kampüs olsa falan diyordum. Ama işte ikinci sınıfta bu şeyden vazgeçtim çünkü etrafını çok güzel donattılar.
Hı hı.
Üniversitenin yani kafe sahipleri olsun, işte stadyum yapılması falan olsun. Karabağlar'da hem çok uzak, işte Buca gibi dağın başında olacak. İstemiyorum ben. O yüzden bana denk gelmesini umuyorum.
Hı hı. Anladım. Ee, şimdi her videoda sorduk. Ee, şimdi tercih dönemi başladı.
Hı hı.
Dün bir, bugün iki. Yani tercih daha başlamadı. altı Ağustos'ta başlıyor da açıklandı. İşte e, üçüncü gün bugün. Yine bana çocuklar kılavuzdan hocam işte diyor, ben diyor şu bölümde diyor dört tane profesör, üç tane yardımcı doçent varmış diyor.
Hı, anladım.
Bu bölümü yazmak istiyorum diyor. Şimdi sana da soruyorum. Kendi şahsi kendi fikrini sö- söylemeni istiyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Dersinde profesör, yardımcı doçent, doçent giriyor mu ve sence bu ne kadar önemli?
Şöyle ki derslerime profesörler giriyor tabii ki. Hani ama hukuk alanında bir tane dersime girdi profesör ve keşke girmeseydi. Yani hiç gerek yoktu. Hem istek yok içlerinde çoğunun.
Hı hı.
Yani doçentler daha çok etkili oluyor. Daha birebir anlaşma imkanı oluyor.
Hı hı.
Çünkü onların da bir kendini kanıtlama çabası oluyor. Yani profesörler zaten profesör oldum diye fazla ilgilenmiyorlar.
Hı hı.
Asistanları çoğunlukla giriyor. Mesela borçlar dersime dediğin gibi dokuz Eylül aynı hoca giriyordu ama asistanı giriyordu çoğunlukla. Şikayet etmiştik biz bunu. Ondan sonra kendisi gelmeye başladı. O yüzden bence e, öğretim görevlileri, doçentlerin girmesi hem birebir ilişki olarak hem eğitim olarak daha iyi geliyor bana.
O zaman rütbe azaldıkça aslında daha avantajlı oluyor diyorsun.
E, ilgi artıyor kesinlikle.
İlgi artıyor. Tamam, bu da yine benim fikrime yakın yani.
Hı hı.
Ben çok önemli olmadığını düşünüyorum da.
Çok önemli değil evet ya.
Yani önemli olan var olan var olan bilgiyi aktarma.
Ben de öyle düşünüyorum. Kesinlikle.
Bir de her zaman söylediğim bir söz var. Yani üniversite sana ortamı yaratır. İsteyen öğreniyor yani. Lise gibi değil yani öğretmen anladınız mı diye yani hoca sormuyordu.
Sormuyor evet.
Abes yani sorması. Sen on sekiz yaşına girmişsin, üniversite evden ayrılmışsın, üniversite okuyorsun. Doğal olarak hani böyle bir şeyin olması da çok doğru yani. Gerekli bir gibi de gelmiyor. O yazıları da yazmak sadece tercih yapanların başını ağrıtıyor yani. Bana öyle geliyor.
<laughs> Evet evet.
Ee, belki küçük, küçük üniversiteler için gereklidir ya da özel üniversiteler için şarttır belki, bilmiyorum.
Ya çünkü özel üniversite zaten o çekiyor. Hani şu var, bu var, bu var demek çekiyor öğrencileri.
Hı hı. Evet, evet.
Hani devlet üniversitesinde verilen eğitime bakmak gerekiyor. Hocaların o bilgiyi aktarmasına bakmak gerekiyor ve ben bundan hani şikayetçi değilim. Çok da memnunum.
Eğitimden memnunsun. Zaten az önce hani yaptığımız konuşmada da genel olarak memnun olduğunu e, belirtmiştin.
Memnunum evet. Söylemiştim. Evet.
Kampüsle ilgili soracaklarım bu kadar. Şehrin merkezinde dedin. Yani şehirden ayrı bir yer değil.
Evet. Çok.
Kampüs zaten şehrin merkezinde oluşturuyor dedin. Bu bence bayağı avantajlı bir durum hani.
Evet ya.
E, ama şimdi tercih edecek olanlar üçe dörde geçince belki de şeye Karabağlar'a gidecekse bunu da değerlendirebilirler belki, bilmiyorum.
İşte çoğu insan hani kampüs olmadığı için tercih etmiyor demokrasiyi. Hani kampüs olduğunda bakalım hani nasıl bir tepki verecekler. Çünkü kampüs var ama dokuz Eylül'ün kampüsü mesela hiçbir şey yok içinde.
Hı
Çorak arazi yani, ben hiç beğenmiyorum. Ama tabii ki nasıl diyeyim, Ege'nin kampüsü gibi ya da Yaşar Üniversitesi'nin kampüsü güzel olabilirse ne ala.
hı.
Ama ben şu an memnunum kampüsünden.
Yaşar Üniversitesi'nin kampüsü güzel mi?
Yani güzel. Ben gitmiştim içine. Güzel bölümlemişler. Hoşuma gidiyor.
Hı hı. Güzel, anladım.
Ege'ninki zaten yani Ege olduğu için.
Anladım. Şimdi gelelim bölümle ilgili sorulara. Yani e, hukuk fakültesiyle ilgili sorulara.
Hı hı.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıfta genel olarak hangi dersler? Hani mesela e, Berfin dedi ki Kocaeli Üniversitesi'nde Roma hukuku seçmeli dedi. Seyit e, muzdaripmiş Roma hukukundan. Seyit, ya Seyit ya da başka belirttim. Seyit'in de <laughs> hakkını yemeyelim. E, İstanbul Üniversitesi'nde mesela Roma hukuku zorunluymuş.
Bize de zorunlu, evet.
E, yani bu tarz birinci sınıfta hangi dersler var? İkide hangi dersler? Üç, dört böyle ana hatlarıyla söyleyebilir misin?
Tabii birinci sınıfta mantıken zaten hukukun temelini oluşturan Roma gibi.
Hı hı.
Ben seçmeli olması yanlış çünkü hukukun temelini oluşturuyor. Medeni hukukun, güncel hukukun.
Yani ilk hukuku bu Romalılar mı bulmuş?
Yani e, aslında tabii ki vardı ama hani bu işte güncel medeni şekilde Romalılar yapısı temelini oluşturmuş, sınıflara ayırmış.
Babil değil mi? Kanun.
O yüzden hani Roma'ya alıyorlar temelini hukukun. O yüzden bence gerekli. Basit ama fazla zorlamamak da gerekiyor. Çünkü o kadar da önemli değil. Çünkü de- değişen tabii ki bir sürü şey oldu.
Hı hı.
Ama bir temelini anlatma, hikaye gibi güzel bir şekilde anlatıldığı zaman zorunlu bir ders olması lazım bence.
Ya olan olaylar üzerinden mi anlatıyorlar?
Evet, olay olaylar, imparatorlar getirdiği yenilikler, halk tabakası, kölelik, melek onları anlatıyorlar.
Hı hı.
Güzel. Başka medeni var normal olarak. Bu aile hukuku olarak ve işler hukuku olarak ayrılıyor.
Hı hı. Birinci sınıftan bunları.
Evet, birinci sınıf medeni hukuk, anayasa hukuku.
Hemen e, araya giriyorum. E, sistem yıllık sistem mi, dönemlik mi?
Biz yani yıllık ve dönemlik olarak ayrılıyor üniversiteler bazen. Bize dönemlik var.
Hı hı.
Mesela biz Roma hukukunu ilk dönem gördük, ikinci dönem görmedik.
Yani o zaman mesela lafını kesiyorum.
Medeni. Hı hı.
Bunu da çok yaptığımı söylediler <laughs> çocuklar.
<laughs>
Yani mesela e, bir, ikinin birinde dersten kaldın. İkinin ikisinde geçip üçün birinde ikinin birindeki dersi alabiliyor musun alttan?
Evet.
Tamam, bu iyi bir şey o zaman.
Evet, iyi bir şey.
Yani ama diğer şeyde e, yıllık sistemde bu biraz sıkıntılı.
Yıllıkta kaldığın an en baştan.
Evet, evet hep en baştan oluyor.
Evet.
Ortalamaya bakılıyor. Yani bana çok ağır geldi yıllık sistem. Yani
Ya bölmek daha mantıklı ama yıllığın da bence şöyle bir avantajı var. Hani yayılıyorlar ya bir yıla bütün olarak.
hı hı.
Hani daha kapsamlı öğrenebiliyorsun. Ama çok kapsamlı oluyor. Gereksiz kapsamlı oluyor bazen.
Ama sona bırakacak öğrenci. Hepsini ezberleyecek, kafa karışacak.
Evet, bir tane gereksiz kapsam oluyor gerçekten. Hani hikaye öğreniyorsun. Gereksiz şeyler çok öğreniyorsun.
Hı hı.
Dönemlik olduğu zaman zaten kısa bir süre var. Orada hani gerekli bilgileri veriyorlar sana. Gerekli olan yerleri gösteriyorlar.
Yani seni daha disiplinli eder sanki. Dönemlik bence, dönemlik daha bilmiyorum da yani. Dönemlik olması o zaman avantaj. Geçme notu kaç?
Ben öyle görüyorum, evet. Geçme notu bizim üniversitede elli.
elli. Çan var mı?
Çan yok. Keşke olsa.
Çan yok.
Zorluyor o yüzden biraz.
Peki elli yani C C elli mi oluyor?
Yok hocam, D D işte elli oluyor.
C C altmış.
C C altmış olabilir, altmış beş oluyor. Öyle yani, evet.
Not ortalamasına göre değişiyor mu?
Not ortalamasına göre, puan notuna göre harf notu veriliyor.
Hı hı.
Mesela e, vizeden isterseniz yirmi alın, on beş alın.
Bir finalden yetmiş aldığınız zaman vizenin yüzde kırkı finalin yüzde altmışı etkiliyor.
Hı hı.
O ikisinin toplam işte ortalaması elli geçtiği zaman geçiyorsunuz. Ama mesela vizeden yüz alın. Finalden ellinin altında aldığınız zaman otomatik kalıyorsunuz. Finalden elli almak zorundasınız.
Hı hı.
O da kötü.
Evet, böyle bir olay. Hı hı.
Bu hoşuma gitmiyor. Çünkü hani zor. elli zor alınıyor bazen.
Hı hı.
Ben hep elli iki ile elli üç ile geçtim zaten ilk dönem.
Hı hı.
<laughs> Çoğun beş altı dersinde kaldım zaten ilk dönem.
Evet, evet, evet.
O yüzden zor oluyor.
Bütlerle, bütlerle hallettim. Ama işte büt devreye girince de vizenin önemi ortaya çıkıyor, o da var.
Evet, bütlerle hallettim. Evet evet. yüzde kırk.
Bütün devreye girince.
O güzel oluyor.
<laughs> Çünkü hani vize e, orada bütü değerli kılıyor. Ya büte, büt vizeyi değerli kılıyor. E, bunu sorduk. E, bir şey daha soracaktım. Kafam karıştı.
En son derslere devam ediyorduk.
Bakın.
Hani ikinci sınıfta ne vardı?
Evet evet. Her dersler.
Evet.
İkinci sınıfta hangi dersler var?
İkinci sınıfta da işte biraz daha özelleşiyor. Ceza giriyor. Ceza genel.
Hı hı.
Borçlar genel. Ee, uluslararası hukuk giriyor. Biz kamu maliyesi görüyoruz. Çoğu okul görmüyordur bunu büyük ihtimalle. Dekanlık işte bizi şey olarak görüyorlar. Yani şey olsun istiyorlar daha çok. Hukuktan mezun olsunlar, işletmeden yüksek lisans yapsınlar, bir şirkete C E O olarak girsinler.
Hı hı.
Bence böyle gördükleri için böyle maliye ile, işletme ile, iktisatla çeşitlendiriyorlar bizim okulu.
Hı hı.
Ama kamu maliyesi gören yokmuş. Ee, sorduğum insanlarda. Üçüncü sınıfta özelleşiyor artık. Cezanın özel hükümleri giriyor, borçların özel hükümleri, ticaret.
Hı hı. Bunların hepsi seçmeli mi yoksa zorunlu olarak?
Yok, bunlar zorunlu. Bunların hepsini zorunlu gördük. Zaten genelde bir şeyin sonunda hukuk varsa zorunlu oluyor.
Hı hı.
Ama böyle hani mesela ne oluyor? İngilizce hukuk falan onlar seçmeli oluyor.
Hı hı.
Felsefe hukuku falan seçmeli oluyor. Ben özel olarak görmedim onları.
Hı hı. Hı hı.
Ama diğerleri borçlar hukuku falan onlar zorunlu.
Anladım. Ee, peki e, şimdi ellinin altında herhangi bir dersin olursa kalıyorsun.
Finalden ellinin altında alırsan kalıyorsun.
Finalden ellinin üzerinde aldın. Ortalaman kırk beş.
Kalıyorsun. Büte girmen gerekiyor yani.
E, yaz okulu var mı? Onu soracaktım ben.
Yaz okulu yok. Ya var pardon ama bizim okulda değil. Anlaşmalı okullar oluyormuş galiba.
Hı hı. Başka okullardan yaz okulu alıp e, e, şey e, e, inşallah işte kalmazsın ya.
Evet, ben hiç kalmadığım için pek bilgim yok o konuda. İnşallah. <laughs>
E, peki şimdi iki yılı bitirdi.
Bitirdim.
Yani iki yılın sonunda ileri doğru somut kafanda işte savcı, hakim, avukat olma bu anlamda bir e, karara vardın mı?
Ya, yap- yapılanı tabii ki. Şöyle ben zaten hani hep de böyle düşünüyordum. İlk önce ne oluyor, ne bitiyor görmek için belli bir süre avukatlık yapmak gerekiyor bence.
Hı hı.
Hani o kadar toy bir şekilde savcılık, hakimlik sınavlarına girip kazanıp hakimlik, savcılık yapmak saçma. Çünkü bilmiyorsun, adliyeye daha yeni gireceksin.
Hı hı.
Tecrüben yok. O yüzden bir on senelik bir avukatlık kariyerim olsun isterim.
Hı hı.
Ondan sonra şekillenir savcılık, hakimlik. Sararsa avukatlık, eğlenirsem, sevdiğim bir şey olursa, kazancı da güzel olursa devam ederim.
Evet.
Ama savcılık istiyorum genel olarak. Yani hayatın bir döneminde. Bakalım.
Peki e, hukuk bitiren soruyorum bunu herkese. Savcı, hakim, avukattan başka bir şey olamıyor mu?
Noter olabiliyor, arabulucu olabiliyor, danışman.
Noter olmak için şart ne oluyor?
Noter olmak için yüz elli yaşında falan olmanız lazım. Sıra gelmeyecek büyük ihtimalle hiçbirimize. <laughs> <laughs> Çok yaşlılara geliyor.
Ya şey, e, belli bir yıla mı erişmek gerekiyor?
Sıra çok dolu. Sıra var, sıra mantığı.
Peki ben şey, lafını yine keseceğim.
Hı hı.
Bu noter sadece mühür bastığı için para alıyor.
Evet.
Niye alıyor bunu?
Çok iyi değil mi hocam? <laughs> Sadece oturuyorsunuz, basıyorsunuz.
Yani çok iyi ama kendi de basmıyor. Katibe yetki veriyor.
<laughs> Evet, asistanlara veriyorlar.
E, katibe e, yetki veriyor. Baş katip. Onun adına para atıyor.
O yüzden sıra yüz elliye kadar. yüz elli yaşa kadar yani.
Bu şey avukat yaşına göre mi? E,
Bir sıraya giriyorsunuz, noterlik sınavı var büyük bir ihtimalle.
evet.
O sınavı kazanıyorsunuz, sıraya alıyorlar sizi. İşte Umutcan'ın bir kuzeni varmış. O da yani girmiş, üç yüz elli yaşına denk gelecek adama noterlik. Yani üç yüz elli yaşında. Öyle gösteriyor sistemde. Çok zor. Çok fazla sıra var. Yaşlılar salmıyor kesinlikle noterliği. Parası güzel. Uğraşmıyoruz. Çıkmıyorlar asla. Basmaya devam ediyorlar sabah akşam. Alıyorlar parasını.
Peki mesela gidip bir yerde noter yok. Noter açamıyor musun?
Yok öyle bir şey yok hocam.
<laughs> Hayır ama <laughs> şimdi mesela Ünye'de iki tane noter var.
<laughs> Ben noter açacağım diye noter açılmıyor ya. Hı hı.
Ee, iki noter açıldığında nüfus seksen doksan bindi. Şimdi yüz kırk bine falan geldi yani.
Yani bu kişinin kendi inisiyatifine, ya o istek gelir.
Acaba kişi sayısına göre mi?
Yani işte bu resmi organlardan öyle açılır. Kendi insanın isteğe göre hani hocam emin değilim ama hani şöyle düşünürseniz sınav var, sıra var.
Bence böyle değildir bence. Tam sen de emin değilsin çok. Nüfus sayısına göredir oğlum.
Nüfus sayısına göre de tabii ki şehirlerde de hani ben şu an canım istedi gideyim bir noter olayım.
Evet.
Yok öyle bir şey.
Ya yoktur illaki de hani mesela eee Hamsi'nin kuzenine üç yüz elli yaşında <laughs> gelecektir de yani Şırnak'ta yoktur, gidip açabilir misin yani?
Aha.
Açamaz mısın?
E, Şırnak'ta talep olursa, sıradaysan, sırasına gelmişse açarsın.
Hı hı. Ama noter işi çok iyi ya. Ben noter noter <laughs> kaç yaş?
İyi iyi. Ben de isterdim ileriki zamanlarda. Ama o da yaşlı mesleği hocam ya.
yüz elli yüz elli mi?
Çok para ya. İşte o yaşlı mesleği olduğu için ben biraz aksiyon yaşayayım ya böyle bir hayatı.
Evet tabii oğlum yani. Bak şimdi şöyle. Yani hep söylüyorum. Buradan izleyenlere de e, bu bilgiyi vereyim. Yani ya da genel geçer bir olay bu. İnsanın en verimli zamanı yirmi ile otuz beş yaş arasıdır.
Kesinlikle.
Şu an ben mesela otuz beşe iki üç ay kaldı bende. Yani en verimli zaman gidiyor yani.
<laughs> Evet.
Yani <laughs> ben bu en verimli zamanı çok verimli geçirdiğimi düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Yani işte yani iyi, yani sen, sen de işte bu dönemi e, olabildiğince çok gezerek, olabildiğince çok öğrenerek, olabildiğince mesleğinde ileri atarak kendini götürmen gerekiyor yani.
Çok iyi geçirdiniz. Evet.
Sonra otuz beşten sonra o savcılık, hakimlik, noterlik.
Evet, evet, evet.
Noter hele elliden altmıştan sonra yani.
Ya evet ya ben öyle. Hakimlik de öyle.
Umutcan daha işe atılmadan işin çakallığını mı öğreniyor burada?
<laughs> Öyle onun bize var ya bir çevresi zaten onun.
Evet evet tabii.
Bak mizah iyi ya. <laughs> O konularda bilgisi vardır yani. Ben okuyorum, ben iyi biliyordur şu an.
Evet, bili- biliyordur, biliyordur. Ee, genel olarak ilk başta avukatlıkla başlayacaksın.
Evet.
Sonra ileri doğru savcılığı düşünüyorum.
Evet.
Belki yaşımız yüz elliye varırsa <laughs> noter yaşarsak noter.
<laughs> Yaşarsak o zaman.
Belki bir şey çip mip yaparlar, yaşı ömür uzatırlar.
Evet. Ya, evet belli olmaz.
Belli olmaz. Biz göremeyiz de siz görürsünüz belki. <laughs> Ama çıkarsa ben de basarım.
Akademisyen olmak evet. <laughs> Akademisyen olmak yani olarak kalmak isteyenler de var. Ben düşünmüyorum öyle bir şey. Yani öğrencilerle anlaşmam çok iyi olur.
Ya akademisyenlik evet. Hı hı.
Zaten hani matrak bir çocuğum. Öyle egom da yoktur öğrenciler arasında ama hani o bilgiyi aktarmak, her şeyi bilmek gerekiyor. Zor iş akademisyenlik.
Soru soruyor tabii adam, cevap vereceksin.
Vermem lazım ve doğru öğretmem lazım.
Evet.
O yüzden o yüke girebilir miyim, aktarabilir miyim bilmediğim için düşünmüyorum akademisyenlik.
Zor. Akademisyenlik hukukta biraz daha farklı idealler olması lazım ya.
Evet.
Bilmiyorum yani.
Düşünsene Ersan Şen gibi birini bağırıyor gece. Şimdi şöyle yapıyor.
Ay.
<laughs> Çok bağırıyor değil mi Ersan Şen?
Ya benim dersime girmiyor.
Televizyonda lan, televizyonda.
<laughs> Ama bağırıyor.
Televizyonda. Habertürk'te bir yorumcu var, ceza hukukçusu.
Şey galiba tarafsız bölgede çıkıyor.
Orada da çıkıyor galiba yani ama genelde Habertürk'te görüyorum.
Hı hı.
Gözlüklü bir ceza hukukçusu.
Hı.
Sürekli bağırıyor, sürekli bağırarak konuşuyor yani.
O da canlı kılıyor aslında.
Muhalif bir de böyle. Tabii şey böyle hani tabii direkt hani kanundan işte maddeden içtihattan örnekler veriyor ama çok bağırıyor ya.
Dersi canlı kılar yani. Hı hı.
Yani bağır, sakin anlat yani, sakin. O bağırınca sen yani bağırarak haklı olunmaz ama hani fikirlerine karşı olduğum için değil, yanlış anlamasınlar burada hani fikirlerine karşı ol.
Haklı olmam ama bence hukuk. Aha. <laughs> Linç yemeyelim.
Bu arada hava kararmaya başladı.
Ben zaten siyahım, zaten zor gözüküyorum.
Evet, ışığı da yaktık.
Evet.
Ben de diyorum ekranda niye bir kişi boşaldı diye.
Elim yüzüm açıldı şu an.
Evet evet. Deminden beri karanlıkta konuşmuşuz ha. Başladığımızda aydınlıksa komik olur ama video. <laughs> Aydınlıktan karanlığa doğru.
<laughs> Aydınlık aydınlık. Ben bir yerden sonra yok oluyorum yavaş yavaş.
Bir yerden sonra <laughs> Yavuz, Yavuz Selim yok.
<laughs> Cihan Hoca kendi kendine konuşuyor.
Evet. Ee, şimdi e, İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde on üzerinden kaç verirsin?
on üzerinden şu an itibariyle benim bir yedi yedi buçuğum var ya.
İzmir Demokrasi Hukuk Fakültesi'ne
Hukuk fakültesine de altı.
altı. Peki öğrenciler İzmir Demokrasi Hukuku mu tercih etsin, dokuz Eylül Hukuku mu tercih etsin?
Yani dokuz Eylül. Eğitim olarak istiyorsan yani ve köklü bir yer dokuz Eylül. E, kan.
Ama hocalar ortak diyorsun.
Bir derste ortak. Sadece borçlarımıza giriyor hocam.
Ha, ben de bir, bir de <laughs> pardon, ben hani gidip geliyorlar sandım ben.
Hepsi değil yani. Yok. <laughs> Hepsi gidip gelmiyor.
Bakırçay'la var mı ortak?
Yok.
He. Oraya, he.
Bizim okulda yok.
Oraya herhalde İstanbul'dan geliyordur. Daha yakın.
<laughs> Daha çok dışarıdayız bugün ya.
<laughs> İstanbul'a daha yakın. Çok, evet.
Mesela Umutcan'ı düşünüyor. Yazsam mı <laughs> yazmasam mı? Dedim gel hukuk diye devam zorunluğu yok zaten. Gitmezsin bir şey olmaz ben öğretirim.
Biz de okursun, biz de çalış, bir derse biz de gireriz.
<laughs> Ben öğretirim sana. <laughs> Alt sınıftan dersine girersin anlamazlar zaten. Ben veririm öğrenci kartını girersin.
İçeri girişte karta falan bakıyorlardı.
Evet basıyorsun ne diyorsun?
Ee, İzmir, tabii İzmir sorulacak bir yanı yok aslında. Yani şehir tabii yani böyle e, herkesin e, okumak istediği, işte e, özgürlüğün çok olduğunu ama bazıları bu bunun kötü olduğunu söylüyorlar bazıları ama ben gene öyle düşünmüyorum yani.
İzmir yani hocam. Rahat. Ben de öyle düşünmüyorum.
Ee, Avrupa farklı bir ülke gibi geliyor İzmir bana, doğru mu?
Kesinlikle öyle bu arada evet.
Öyle mi?
Ben hani İzmir'e gelince anlıyorum onu. Dedim oh be.
Yani şey de sen de kendini değiştiriyorsun. Mesela burada ya böyle burada pardon ben böyle evet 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 evet.
<laughs> Orada bir pardon şive gidiyor. Mesela önünde dur dur şive gelir ya. O şive gider. Hitap etmeye dikkat ederim.
Yani bu bu bölgeyi kötülediğimiz için değil, e, şimdi linç, linç yemeyelim yani.
Güler yüzlülük. <laughs> Ya İstanbul Türkçesi diyelim hocam.
<laughs> Evet.
Yani resmi dille konuşma, güzel dille konuşma.
Yani e, İzmir'in yani İzmir'de İstanbul'daki gibi tiyatro, konser, festival, etkinlik oluyor mu?
Tabii ki hocam. Yani genelde zaten e, yeni düzen, yeni etkinliklerle beraber her böyle iki, haftada iki üç gün caz konserleri veriyor devlet tarafından sahilde. Kendi kendine çalıyorlar, dinliyorsun yani. Etkinlikler oluyor sürekli. Öğrenci için de çoğu düzenlemeler yapılıyor mesela. Belli saatlerde yüzde elli ücretsiz kullanıyorsun taşıtmaları.
Hı hı.
Zaten bir seksende bir altmış dörde düşürdüler ve bir buçuk saatte istediğin kadar bas para almıyor senden. Yani bir altmış dörde bir buçuk saat boyunca gezebiliyorsun.
O zaman çok yani
Çok iyi. Yani mesela ben Göztepe'deyim.
Karşıyaka'ya İzban değil yani vapurla geçmek daha mantıklı oluyor. bir lira altmış dört kuruşa koskoca şeye geçebiliyorsun yani Karşıyaka'ya yolu kat edebiliyorsun güzel bir şekilde.
Karşıda Göztepe'den geldiğini söylemiyorsun ama.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Göztepe formaları saklanıyor. <laughs>
Nereden çıkmış bu Göztepe Karşıyaka arasındaki problem?
Hocam futbol muhabbeti işte ya.
Sadece futboldan başka...
Futbol, basketbolda zaten Göztepe'nin bir iddiası yok.
Hı hı.
Karşıyaka daha kaliteli.
Hı hı, tabii.
Futbol işte hocam daha çok ya.
Yani ama ilk nereden çıkmış biliyor musun hikayesini?
Yani öyle hani Hekimoğlu gibi bir bilgim yok ama futboldur.
Hekimoğlu'nu biliyor musun?
Yani biliyorum hocam Ünye Fatsa hani muhabbetleri.
Nasıl Hekimoğlu ne olmuş? Evet. Evet, anlat anlat.
<laughs> Anlatayım.
Anlat, evet anlat.
<laughs> Nasıl anlatayım?
He, Hekimoğlu kim?
Hekimoğlu iyi bir insan. <laughs> Fatsa Ünye bir olmuş, baş edememiş.
Neyse tamam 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 tamam.
<laughs>
Ee, çok teşekkür ediyorum Yavuz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hem seni çok özlemiştim. Güzel bu sohbete ama bunu saymıyoruz.
Ben sizi de. Evet evet.
Hazar'la falan oturacağız bir.
Evet <laughs> yapalım biz sizle.
<laughs> Sıkıntı yok. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevap arayacağınız bir süreç diliyorum. Bu tercih süreci herkese kolay gelsin diliyorum.
Bay bay.